2022 yılında üreteceğimiz projelerden bir tanesi Proje 92 dediğimiz yeşil mavi. Biz buna Green Blue da diyoruz. 90 daireden oluşuyor. 6000 metrekarelik bir alanda bu projeyi oluşturduk. Ve 4 bloktan projemiz oluşuyor. 3+1 ağırlıklı bir tipimiz var. Ama bunların tabii metrekare olarak gayet doyurucu. 150 metrekare civarında dairelerimiz. Bunun dışında bu projenin diğer projelerden farklı kılan şu. 6000 metrekarenin konutlar dışında, yani bloklar dışında kalan tüm alanı tamamıyla yeşil, kesinlikle betona benzer, betonsu bir şey görülmeyecek. Bu alanda aileler çocuklarıyla birlikte gerçekten bir özel konutta yaşıyormuş kıvamında yaşayabilecekler. Çünkü projemizi biz tek giriş olarak planladık ve tamamen özel güvenlikli olacak. Ayrıca her daire için bir tane özel garaj, bir tane de özel depomuz var altta. Bu anlamda alanın tamamını garaj ve depo olarak kullandık ve bunu tamamen yer altında yaptık. Bu belki Bolu'da farklı bir konseptin de kapısını açacaktır. Önümüzdeki dönemde projemiz bittiğinde zaten farkı gerçekten hep beraber göreceğiz. Burada tabii dairelerimizi yaparken de bunların özellikle bu projeye uygun bir şekilde, uygun malzemelerle ve uygun dizaynlarda yapacağız. Neticede hakikaten Bolu'ya yeni soluk getirecek farklı bir proje yapmış oluyoruz. Bir de lokasyon olarak bu lokasyon biliyorsunuz sanayi alanları doğuya, konut alanları batıya gelişir. Bizim de tam bu anlamda üniversite yolu üzerinde Bolu'nun batı tarafında bu projemizi oluşturduk. Her yere çok yakın. O anlamda da gerçekten tercih sebebi oluyor. Şu anda bile bu projeyle lansmanını yaptığımız andan itibaren ciddi anlamda talep de görmüş durumdayız. İnşallah bittiğinde birlikte göreceğiz. Bu projemizle alakalı olarak bilgilendirme noktasında müşteri temsilcilerimiz sizleri 7/24 hem sosyal medyadan hem telefonla hem de ofisimize bizzat bekliyor olacağız. İnşallah sizleri de bu noktada bir daire sahibi yapmış oluruz.